Arkadaşlar hepinize selamlar. Bugün sizlerle birlikte Petrolhead'da yeni bir videoyla karşınızdayız. Bugün arkadaşlar çok birkaç videodan beri abi Petrolhead gelecek mi, Petrolhead gelecek mi diye yazıp duruyorlar. Duruyordunuz. Ben de düşündüm ve taşındım. Dedim ki Petrolhead'da taksi roleplay yapalım dedim. Şimdi burada Fiat Linea var. on iki model. Bunu seçeceğiz ve bir taksiye dönüştüreceğiz. Tabii ki de. Şimdi ilk öncelikle boyasını sarı yapacağız. Şöyle. Bu sarı değil <laughs> sanki biraz ama. Dur bir dakika bakalım. Sarısı bir dakika. Yok böyle bu sarıdan değil. Bir dakika. Biraz sarı değil bu. <laughs> Parlak şey gibi. Neyse dur bir. Hey, maşallah. Şimdi bir dakika. Şu. Bir dakika. Bilmiyorum yani bu mu? Neyse oldu gibi bakacağız. Yani gerçi düzgün gözüküyor ama dur bak dur. Kaplamadan e, çıkartma ekle diyoruz ve buradan taksi yazısı. Nereye ekranı biz görmüyoruz ki? Bir dakika. Bir dakika göremiyorum. Ha pardon. Şimdi bir dakika burada anlaşılmaz gibi. Bunu büyütme yok mu? Yok. Ha varmış. Şöyle. Bir dakika şöyle. Biraz yamuk <laughs> oldu ama. Bitti desek yani. Bilmiyorum nasıl oldu. Biraz yamuk gibi oldu ama. <laughs> Artık o kadar olacak arkadaşlar. Evet şimdi satın al diyoruz. Şimdi burada çıkıyoruz. Ya aslında güzel oldu evet. Şimdi buradan giriyoruz arkadaşlar ve ben şimdi bir oda oluşturup hemen geliyorum. Evet arkadaşlar buradan çalıştırıyoruz ve başlıyoruz artık. Şimdi biz artık bir taksiciyiz ve taksi roleplay'imiz başladı. Eğer isterseniz ve severseniz arkadaşlar bunun devamı ve farklı araçlarla olanı gelecek tabii ki de. Şimdi bu arkadaşı alalım ilk önce. Buyurun efendim. Okey. Nereye gideceğini öğrendim ben. Buradan dönüyoruz. iki bin on iki bir Fiat Egea Linea. Pardon yanlış söyledim. Buradan değil pardon bir dakika. Ha, buradan döneceğiz.
Sinyalimizi kapatalım ve şimdi bu arkadaşı bırakalım. Onaylıyoruz ve paramızı alıyoruz. Peki, burada bekleyelim azıcık. Bakın ışıkları da güzel bunun aslında ama. Peki tabii gidiyoruz. Nereye gitmek istiyorsunuz? Şuradan dönelim. Petrolhead istiyordunuz. Ben de ee, bu taksi roleplay düşünüyordum aslında. Hani çeksem diye bu oyunu. Böyle bir oyun. Yani inşallah severseniz ve de bunun devam gelir. Çünkü birkaç tane Türkiye'de kullanılan araç taksiler de var. Güzel bir video yapmaya çalışırız ve bu değiştiririz bu şehri de. Evet arkadaşı buraya bırakalım. Dur buraya değil, biraz daha ileri. <laughs> Güzel. Şimdi şöyle biraz gezelim. Yolcu arayalım. <laughs> Şöyle nerede konum? Ha. Az ileride bir müşterimiz var. Onu da alalım. Burada değilmiş. Hı, buradaymış. Tamam. Yani ters yönde gidiyoruz ama olsun. Araç yok sonuçta. Onda bir şey olmaz çok fazla. Buyurun. Peki. Eğer arkadaşlar gitmek istemezseniz şuradan girip kurtarma dedikten sonra böyle başlatıyorsunuz ya. Aşağıda yapabiliyorsunuz. Yani hani çok fazla gitmek istemezseniz. Yani bence güzel. Evet. Diyelim. Bir onayla diyoruz. Şimdi aslında yeri güzel ama biraz daha olsa güzel olur. Buyurun. Bunu da götürelim. Ben bunu götürürüm. Evet. Şimdi buradan aşağı ineceğiz. Taksinin önü yamuldu. <laughs> Ee, kaç tane arkadaşlar? Birkaç tane araç var. Onları da yaparız. Lan nereye gidiyorsun ben? Heh. Neyse şöyle döndürelim. Evet. Yani böyle hani sonuçta bu oyunda bir durak yok, hani bu şey değil.
Öyle dörtlerde yakın. Bakın taksi, taksi işi vermedi bize. Biz bakacağız. Şuraya gidelim. Şuraya girelim. Evet. Yani bence güzel. Hani böyle küçük küçük roleplay'ler bu oyunda güzel oluyor aslında. Tabi bazen bazı diğer oyuncular bu kurallara uymuyor tabii ki de. Ya bozuyorlar falan, küfür ediyorlar dediğim gibi. Hani ben şimdi tabii ki kapattım. Oyunda şifre koyabiliyorsunuz. O şifreyi koyunca da kimse giremiyor şifreyi bilmedikten sonra. Giremedikten sonra yani güzel oluyor bence. Tek başınıza oynamak isterseniz öyle bir imkanınız oluyor bu oyunda. Ya size çarpıyor ya işte oyunu bozacak bir hareketler sergiliyor. Hani bir kere çarparsan belki olur dersin ama sürekli çarpanlar oluyor. Böyle inadına inadına çarp vuranlar oluyor bu oyunda. Ben de niye vuruyor, vurduysam diye. Hop. Evet. Ver. Şöyle az geri gelelim. Evet, bunu birkaç tane daha alalım, sonra bırakalım diyorum ben de. Ben yanlış mı gittim acaba? Neyse. Bence yanlış gittim ama. Yok. Buradan değilmiş. Tamam. Çok yanlış gittik. Ne olur böyle şeyler. Ablacığım dolandırmıyoruz yani, yani kusura bakmayın yani yanlış gittik ama dolandırmıyoruz, merak etmeyin. Sakın bizi şikayet etmeyin. <laughs> Güzel. Onayla diyelim. Kaç tane yaptık acaba? Gene burada vermedi. O zaman şuraya gidelim. Belki orada varlar. Varmış evet. Dur şimdi direğe vuracağız. Hop. Direksiyonu bırakınca böyle oluyor. Şöyle bazen direksiyonu bırakıyorum. Şöyle sadece gaza basıyorum o zaman. Ne oluyor? Hadi bir fren çekelim. Hop. <laughs> Güzel oldu ha. Dayı buyur. Tamam, az önceki yere bırakacağız gene. Böyle biraz içeriden gidelim bence.
Keşke şunlar sanallaştırıldı şey olsa böyle hani sade nasıl diyeyim, hmm, böyle görünmez olsa hani yani Bus Truck Simulator'daki gibi bence biraz daha güzel olabilir. Aracın içi gözükebilir yani. Böyle şeyi de açabiliyorsunuz bu arada, aynalar. Yani isterseniz şu üstte falan. Ama istemiyorum. Zaten genelde ben böyle sürdüğüm için açmaya gerek duymuyorum. Aslında açmak iyi galiba. <laughs> Göremiyorum çünkü yanı galiba. Evet. Son bir yolcu daha alalım ve ondan sonra videomuzu yavaş yavaş bitirmeye geçelim. Şöyle. Ben sevdim yani bu böyle bir böyle aracı. Tabii rengini biraz daha ayarlayabilsek güzel olur aslında ama. Böyle ablacığım. Demin ki yere gidecek. Buradan U çekelim. Neyse dışarıdan gidelim. Boş ver, içeriden gidelim. Dediğim gibi yani isterseniz ikinci bölümde gelebilir bu taksi roleplay'in. Üçüncü, dördüncü birkaç böyle araştırdım böyle belki yaparsak diye. Güzel güzel farklı bir araçlar çıkaracağız inşallah. <laughs> Farklı modellerde şeyler. iki bin on iki ne kullanacağız yani? <laughs> Hop, duvara vuracağız şimdi. Bak dedim. Evet. Şimdi arkadaşlar burada görev yapıyorsunuz. Peki bu ne işe yarıyor? Tabii, tabii, tabii sonuçta para alıyorsunuz ama ona ne diyelim şimdi? Ana menü diyorsunuz. <clears throat> Bakın. Hemen açarsan ana menüyü. Güzel. Şimdi e, burada on beş bin lira para veriyor. Ona edelim. seksen tane sekiz kere daha bir görev yaparsam bu herhangi bir görev. Sonra yirmi bin lira, sonra elli altın, sonra işte yirmi bin lira falan böyle artıyor. Bakın en sonunda ne kadar veriyor? iki yüz elli altın veriyor sonunda. İşte üst tarafta bir B M W veriyor. Neyse. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Bugün bir taksi roleplay yaptık. Aracımız iki bin on iki Fiat Linea'ydı. Eğer daha fazla bu videodan, bu videolardan istiyorsanız aşağıdan kanala abone olup like atmayı, yorum yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.